Bir durum. Taraftarımızın çok üzüldüğünü de biliyorum. Ee, ama tabii ki bilsinler ki biz de e, gecemizi gündüzümüzü e, Fenerbahçe'miz için harcayan e, Fenerbahçe gönüllüleriyiz. Yönetim olarak biz de çok üzgünüz. Futbolcularımız da son derece üzgün. Bazen işte olmayınca da olmuyor. E, sayısız fırsat kaçıyor. Maçta berabere bitebiliyor. Futbolun da bir tarafı da bu. Yani futbolda e, puan kaybolmaz diye bir şey olmuyor. Ama tabii ki bu puan kaybı bizim için çok yıkıcı, çok üzücü. E, açıkçası e, düşündüğüm zaman hani e, iyi bir kadro yaptığımızı düşünüyorum, oluşturduğumuzu düşünüyorum. E, çok ciddi emek verdik. E, iyi futbolcular getirdik. Kadromuzun gücü olsun, e, teknik direktörümüz olsun. Hani elimizden gelen her şeyi de yaptık. E, ama işte bazen her şey yapmanıza rağmen de sonuçta futbol bu. Her şey sahada belli oluyor ve biz de bu açıdan e, hem üzgünüz, e, hem sorumluyuz, e, hem de tabii ki taraftarımızdan da özür diliyoruz. E, taraftarımızın da e, bu konudaki tepkilerini saygıyla karşılıyoruz. E, onlar bizim canımız. E, tabii ki onların e, kendi e, yorumları da e, son derece e, kendi açılarından da haklı. E, o yüzden de çok da bir şey söylemek istemiyorum. E, dediğim gibi e, altı hafta var. E, şansımız şu anda çok zor gözüküyor. E, biz ama taraftarımızla e, ve sonuç itibariyle e, futbolcularımızla, teknik kadromuzla mücadelemizi sonuna kadar devam edeceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum. Ve taraftarımızdan da bir kez daha özür diliyoruz. E, iyi akşamlar diliyorum. Sevgiler.
Teşekkür ederim.